İki oyuncu da sezonda yükselmek için galibiyet parolasıyla maça çıktı. Top atış ilk tercihi süper güç oldu. Çift gol kullanıldı. Aniden büyük kafa kullandı. Yerden sert vuruş. İki tarafta sahada kazanmak için mücadele veriyor. Kendi kalesine gol atacaktı neredeyse. Büyük kafa kullandı. Büyük kafa. Yerden hakem kartıyla müdahale etti. Aniden büyük kafa kullandı. Kafasıyla vurdu. Çift gol. Seyir zevki yüksek. Büyük kafa kullandı ve şimdi saldırıyor. Ceza sahasına doğru. Allah'tan bu gol ikilik değil. Her iki oyuncu da süper bir değil iki gol. Gol gol. Sub-Zero misali buzlandı. Buzu tarihi bir an. Süper oyuncu dondu. Süper güçler hava. Küçük kaleyi büyüttü. Gol gol. Buz çok topu görse bomba der sözü gerçek oldu. Gol! Bomba! Bakalım kimde patlayacak? Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonlara saklıyor. Maçta şimdi son 45 saniye. Havadan vuruş. Top adeta paylaşılamıyor. Fark açmaya devam ediyor. Galibiyeti garantilemek üzere. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Maçta son düzlüğe girildi. Kendi kalesine gol atacaktı neredeyse. Hızlı ayak hareketleriyle rakibini şaşırtmaya çalışıyor. Süper güç, hakem olay yerinde. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Gol, gol, top filelerde.